Verir misin? Ben parasını çıkartayım.
Tamam. Bunu da at onun üstüne. Borunun arkasına at. Hadi bak.
Kaldırsam.
Hadi bak. Ha. Al sana bardakta.
Alıyor musunuz?
Boruyu tutma ha, boru kırılır.
Nasıl itiyorum bunu?
Boruya yüklenme.
İşin de ilk günü mü abla?
Allah.
Peki eski var getir.
İşte bu, işte bu.
Al canım iç.
Gözde bir şey söylüyor.
İç.
Sana hayrına. Hayrına diyor ama da.
Boruya yüklenme ha, boruya yüklenme, boruya yüklenme.
Abi ben para...
Ha ablam mı?
Boruya yüklenme.
<laughs> Al ablam al, bir şey olmaz.
Kırılır ha.
Neyden?
Ha tutma orayı ha. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Pardon.
Sen boruya yüklenme.
Gelin gelin ablanız limonata dağıtıyor, gelin.
Kırılır o.
Abla beleş sandınız.
Parayla satıyor ha.
Yeter.
Sana şov yapayım mı? Bak. Bak.
Sana özel ha. Ha.
Aç karnını doyurdu millete şey dağıtıyor şurada. Fakir yok diyorsun ama dayı bak sana limonata getirdim. Al.